O zaman müsaadenizi ister, ben kaçar.
Gidiyor musun?
Hı hı, gitmem lazım, geç kaldım zaten.
Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Sağ ol Meloş'um.
Amin amin. Herkesin evladına. Bu arada Ahmet'le konuştum. Selma'nın çocuğunu okula götürüp getirecek her gün. En azından yeni bir okul bulana kadar derslerinden geri kalmasın değil mi anneciğim?
Çok iyi düşünmüşsün kızım. Bak bizimki bir lokma az yiyor, aklımız onda kalıyor. E kadıncağız da üzülür tabii kızcağız okula gitmezse.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın, günaydın.
Neslihan Hanım Bahar'ı okula götürmemi söyledi.
Ee, ne duruyorsun o zaman? Götür. Ay, teker falan patladıysa o işten anlamıyoruz biz.
Filiz'le beraber götürün dedi.
Filiz taze bitti. Filiz'in burada yapacak çok işi var, gelemez. Bahar bahçede, okula gitmek için bekliyor.
Hı. Neslihan Hanım'ın bu durumdan haberi var mı?
Ben Neslihan Hanım'la konuşurum zaten.
Selma Hanım, çocuğun öğretmeni okulda ailesinden biri olsun istemez mi?
Ay sen de ne düşünceli çıktın başımıza. Ben arayıp konuşurum öğretmeninle.
İyi bari, çıkmamışsınız. Şu listedekileri al, gelirken getir.
Emredersiniz Neslihan Hanım.
Sen niye hala burada dikiliyorsun?
Şey... Ay mutfakta çok iş olunca ben Filiz kalsın dedim.
Selma Hanım.
Çok iş varsa yap bitir. Bu evin hanımı ben miyim sen misin?
Ay yok Neslihan Hanım, olur mu öyle şey?
Filiz'in bazen alışverişe çıkması gerekebilir. Nerede ne var iyice öğrensin.
Baş.
Hadi sen de bir an önce üstünü değiştir.
Okulun yerini bulurdum tabii de senin gelmen iyi oldu alışverişe. Hani en nihayetinde bir kadın gözü alışverişte iyi oluyor. İyidir.
Yani öyle tabii.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz kuzum. Gel bakalım. Bir dakika dur bakayım, dur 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 dur. Ne olmuş bu kızın? Fermuarı mı bozulmuş? Fermuarı bozulmuş galiba ya. Dur bakayım. Bak bu Neslihan Hanım'la Meliha Hanım'dan sana okul harçlığı. Güle güle harca, tamam mı? Olur mu kuzum?
Teşekkür ederim.
İyi hadi bakalım. Hadi geç kalmayalım okula. Müsaade edersiniz.
Böyle alışveriş deyip geçme bak, her şeyin en iyisi alınıyor. Eti, meyveyi başka bir yerden alırsan Neslihan Hanım anlar. Bir de bu peynirleri hep ayrı ayrı şarküterilerden seçiyoruz.
Ne hayatlar var işte.
Sen böyle bir hayat yaşamak ister miydin?
Yani bilmem. İstemeyen olur mu ki?
Ama böyle bir hayat yaşamak için yükseklerden biriyle evlenmek gerek.
Yo, ben öyle demek istemedim. Yani kalbimin istemediğini aklım nasıl kabul etsin ki?
Hı. Bu arada vaktimiz var biraz daha, ne yapsak? Bir çay falan mı içsek?
Olur.
Acıktıysan bir şeyler yiyelim ha.
O kadar uzun zamandır evdeyim ki. Bahar sayesinde dışarı çıkıp deniz havası aldım ya, bu bana yeter.
Ya deniz havası karın mı doyurur?
Yemek konakta da var, boş ver.
İyi oldu böyle aslında. Bana da değişiklik oldu. Arada bir gelelim mi böyle? Hani sen de istersen. Bu arada ben Bahar'ın dersine de yardımcı olabilirim. Çocuk okuldan geri kalmasın değil mi?
Sen okudun mu ki?
Liseyi bitirdim. Bahar'ın derslerine yeter herhalde.
Ben de liseyi bitirdim.
Annem babam mı istemedi okumanı?
Yo, onlar git dediler. Hatta Kadir abi gerekirse özel üniversiteye gönderelim dedi. Babam gibidir sağ olsun. Çok da iyi adamdır. Bunlar nasıl başına geldi hiç anlamadım. Gerçi böyle anlatıyorum ama tanıyorsun sen de. Ya sahi siz nereden tanışıyorsunuz?
Ee, biz çok eskilerden tanışırız Kadir abiyle. Ben onları sana daha sonra anlatırım. Ne yapsak biz, kalksak mı?
Olur.
Çocuk okulda beklemesin.
Tabii tabii.
E hadi. Gel bakalım gel. Nasıl geçti dersler?
İyiydi sadece.
Okula gidemediği günlerde işlenen konulardan geri kalmış. Öğretmeni de konuları kitaptan işaretledi. Evde beraber çalışacağız. Değil mi ablacığım?
Bahar'cığım, anlamadığın bir yer olursa, takıldığın bir yer olursa bana da sorabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir sürü ödevi var.
Şey, e, ben bazılarını teneffüste yaptım. Az kaldı. Onları da eve gidince akşam yaparım zaten. Hem okula geldiğim için de çok mutluyum. Hemen yapıp onlara yetişirim ben.
Oho, senin hiçbirimize ihtiyacın kalmamış. Aferin Bahar'cığım be. Bundan sonra Ahmet abin yanında bütün derslerine yardım edeceğim senin, tamam mı? Hadi.
Bahar'cığım.
Ben okuldan geldim.
Hoş geldin. Nasıl geçti bakalım okul? Okulun öğretmenlerini özlemiş misin?
İyiydi ama
Ne oldu? Canı sıkan bir şey mi var?
şey çok konu ilerlemişler ve ben çok geride kalmışım. Öğretmen de yetişebileyim diye bana bir sürü ödev verdi.
E olsun. Birlikte çalışırız. Yeter ki sen o güzel suratını asma.
Nerede kaldılar anlamadım ki. Ne alışverişmiş anacığım.
Tatlıya başlayacağım, tahin gelmedi. Pilava başlayacağım, kuş üzümü yok. Hah, geldiniz. Hemen bırakın da yemeğe başlayalım. Bir eksiğimiz gediğimiz kalmadı değil mi?
Yok, listedeki her şeyi aldık.
Biz diğer torbaları da getirelim.
Peki sana ne oldu? Canın neden sıkkın?
Benim bir şeyim yok Bahar'cığım, ben iyiyim.
Hmm, hayır, iyi değilsin. Bana anlatabilirsin, dinleyebilirim.
Minik sırdaşım benim. Ama önce ders çalışacağız, tamam mı? Sen şimdi koş üstünü değiştir. Ben seraya gidiyorum.
Tamam, o zaman ben koşup üstümü değiştirip hemen sıraya geliyorum. Üstümü değiştirmeye gidiyorum, ödev çalışacağım.
Ben şunları kilere bırakıp geleyim, sen de etrafı toparla o sırada. Rahat rahat yemeğe başlayalım.
Kolay gelsin.
Ne yaptınız kız bu saate kadar?
Alışveriş yaptık, ne yapacağız? Sonra Bahar'ı almaya gittik okula.
Onu demiyorum. Salağa yatma. Alışverişten sonra ne yaptınız diyorum.
Ne yapacağız ya? Anca zaten alışverişe zaman yetti.
Hmm, anca zaman yetmiş. Bana bak Filiz. Bir daha o çulsuzla bakıştığını görürsem gebertirim seni.
Anne sen de kendi kafandan hikayeler uyduruyorsun. Aramızda bir şey olduğu yok ya.
Bir de olsaydı. Bana bak. Benim o çulsuza verecek kızım yok, tamam mı? Sen bu konağa gelin olacaksın. Ayva aldığınız da iyi olmuş. Bol bol yeriz artık. Değil mi Zuhal'cığım?
Filiz bana yardım et de şunları kilere kaldıralım.